Finlandiya'da, Helsinki'de bir tanesiyle göz göze geldik. Kaldırımda sessizce ilerliyor, ışıkta durdu. Yayalardan hafifçe çekildi. Tam bir kuzeyli gibi, sakin, saygılı, mesafeli. Wolt'un memleketindeyiz zaten. Robot da epey centilmen. Sonra Estonya'da, Tallinn'de bir başkası çıktı karşıma. Sırtında yemek, yolda kimseye aldırmadan yürüyor. Bolt da burada doğmuş. Yaya geçidinin yarısına kadar gelip insanlardan ürküp kaldırımda kırmızıya yakalandı. Tıpkı bir zamanlar şiirimde yazdığım gibi: "Ürkeksin hala annenin kolunda pazara geldiğin günler gibi." Bu robotlar da ürkek. Yeni doğmuş gibiler. Henüz tam karışamıyorlar kalabalığa. Teknoloji sokakta ama temkinli. Birlikte büyüyeceğiz gibi.